Bu kazandı. O zaman bu da Adatçı. Ya bu kazandı. Şimdi ben de bak. Ama bu da ya.
Süper.
Ha yaptım. Bu kazandı.
Ne?
O zaman o da kazandı. Bu kadar. Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Ay temizledi. Kolumu çizdi resmen.
yedi. O belki acaba. Polis abi kaldı. Polis abi kaldı.
Evet.
Polis abi. Polis abi. Polis abi neden kapı açıldı? Dur kapıyı kapatacağım. Polis abi nerede? Aa, polis abi. Nerede? Çok kötü. Ben dedim ya olmadı. Evet. Sonra adı da durdu çıktı havada. Değil mi? Durdu. Değil mi? Değil mi? Durdum. <laughs> Bazı dedim. Bazı. Görüşürüz. Bazı da. Bazı da. Şimdi hadi geçelim çocuğa. Hmm. Şimdi sen, şimdi ben ama ben burada tutmuyorum. Gördüğü için bak bak açıldı. Ah, ah, çakatı ya, kocaman bir de çakatı ya. Bak hepsi küçük arabalar burada, bebek bebek. Bebek bebek değil mi? Bebek bebek. Bebek. Bu bebek, bu bebek bu. Bu bebekler. Çok güzelmiş.
Oy. Bir sürü oldu. Bir sürü oldu değil mi?
Evet, oğlumun bir sürü arabası oldu.
Ha.
Sen arabayla oyun mu oynuyordun?
Evet. Badidas, kanundas,
Bay bay yap.
baba.